Oh my God! My God! Şimdi ne yapacağım? Trésor, Trésor, are you okay? Are you okay? My dear, are you okay? Trésor, are you okay? Herkese merhabalar. Benim adım Suzan. Eğer beni izliyorsunuz, Afrika Kadını kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. İyisiniz umarım. Yoksa hiç merak etmeyin arkadaşlar. İyi olacaksınız. Bugün benden istediğiniz yapmama bir video ile karşınızdayım. Bugün kız kardeşimle bir gün boyunca onu şakalayacağım arkadaşlar. Hemen başlayalım mı? Zamanımız kaybetmeden hemen başlayalım. Şakamız yapmadan önce Afrika Kadını kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel paylaşacağım videolar kaçırmak istemiyorsunuz, abone olmalısınız. Tüm bildirimlerini de açmalısınız arkadaşlar. Hemen başlayalım mı? Hadi. Evet arkadaşlar, bunlar lazım olacak. Arkadaşlar, aslında challenge çektiğimizi biliyor. Ama yanlış düşünüyor. Çünkü challenge olmayacak. Challenge'ın yerine ne olacak? Şaka yapacağım. Onu şakalayacağım. Hemen başlayalım arkadaşlar. Trezor'cığım. Bir saniye bir Trezor. Duyuyor musun canım? Bir gelir misin? Challenge başlasın. Artık başlasın. Canım kardeşim.
Efendim.
Ne yapacağız biliyor musun?
Challenge değil mi?
Evet, challenge yapacağız canım. Bak.
Hı.
Seninki al.
Tamam.
Ne yapacağız biliyor musun?
Yok.
Döküyorum, suyu döküyorum. Çok fazla değil.
Hı hı.
Ben de döküyorum. Tamam mı canım?
Tamam.
Şimdi yaptığım her şey aynısı yapmaya çalışacaksın, tamam mı?
Tamam.
Eğer başarırsan bir dahaki yapacağımız videomuzda ben evet diyeceğim.
Hı hı. Hı hı.
Ya, yani istediğin, benden istediğin her şeye evet diyeceğim.
Öyle mi?
<laughs> Evet canım.
<laughs> Arabanın anahtarı alacağım. <laughs> Tamam.
Ama önce kazanman lazım. Olur mu?
Bence çok kolay.
Tamam. O zaman başımızda böyle koyacağız, tamam mı?
Hı hı. Hı hı.
Koydun mu?
Evet, koydum.
Tamam.
Böyle mi? Dans mı? Dans edeceksin.
Ya dans değil. Yok yok, dans değil. Tutabilirsin. Tamam.
Hı hı.
Şimdi döneceğiz. Üç kere döneceğiz.
Hı hı. Öyle mi?
Mesela bir, aynen evet. Bir. Dön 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 dön.
2, dön dön.
3 mü?
3, aynen. Hemen başlayalım. Aynısı yapacaksın ama. Olur mu?
Sen döndükten sonra ben de döneceğim yoksa aynı anda.
Aynı anda döneceğiz. Aynı anda döneceğiz.
Tamam.
Challenge bu yani. Olur mu?
Sadece bu mu?
Bu değil. Devamlı olacak zaten. Hemen başlayalım. Zamanımız kaybetmektense başlayabiliriz. Olur mu?
Tamam. Tamam. Sayalım mı?
Gözünü kapat. Gözünü kapat ama. Tamam.
Sayalım mı?
Evet sayalım.
1, 2,
1, 2, 3.
1, 2,
3.
Aha. Sonra ne yapacağım?
Başladın mı? Başladın. Tamam iş. Tamam.
Evet.
1, 2, 3.
2, 3. Ha.
Yapmadın mı? Sen de dök.
Ama sen nasıl yaptın? Suyu nerede?
Döndük ya.
Hı hı.
Su gitti. Sen de dök.
Ah. Sen
<laughs> Su gitti mi sanıyordun?
ya abla.
Su nereye gitti?
Bu evet.
Arkadaşlar su nereye gitti acaba?
Sen ne yaptın bana? <laughs> Bu ikinci kez. <laughs>
Bak ay ıslandın ay. <laughs> Canım ya canım.
Yani challenge değildi abla. Beni şakaydın. <laughs> Tamam, çok çok iyisin. Çok zekisin. Ama sen nasıl yaptın?
Nasıl yaptın? Nasıl yani?
Evet, su nerede gitti? Ha işte. <laughs> Tamam, bir dakika geliyorum.
Evet arkadaşlar, gitti şu anda. Gitti. Banyoda şu anda. Saçını kurutuyor. Yani bir dahaki şakamız hemen hemen yapmayalım. Bekleyelim 1-2 saat, tamam mı? Unutsun diye. Ondan sonra bir dahaki şakamızı yapacağız.
2 hours later.
Evet arkadaşlar, şakamız başlasın artık. Bıçak şakası olacak. Evet, bıçak lazım olacak. Bir tane ketçap lazım olacak. Ayrıca sosis lazım olacak. Hemen başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar hemen hemen başlayalım. Hemen başlayalım. Hemen başlayalım. Şakamız başlasın. Tamam. Evet arkadaşlar, çok güzel duracak. Küçük bir değişiklik oldu arkadaşlar. Kameranın yerini değiştirmek zorunda kaldım. Çünkü yani kardeşim görebilecekti diye düşündüm. Ondan yerini değiştirdim. Şimdi önceki gibi tekrar yapacağız, tamam mı arkadaşlar? Aynısı. Aynısı yapmaya çalışacağız. Önceki çok süperdir. Tamam, süper. Evet. Evet arkadaşlar, hazırım. Şakamız başlasın mı? Trésor. Trésor. Beni duyamaz. Çok yüksek sesle onu çağırmam lazım. Yoksa beni duyamaz. Trésor. Canım. Trésor, bir gelir misin? Trésor, bir gelir misin?
Geliyorum.
Ha, geliyor, geliyor.
Yine mi şaka yapacaksın?
Bana poşeti ver, bana poşeti.
Abla ne yapıyorsun?
Oh my God! My God! Şimdi ne yapacağım? Trésor, Trésor, are you okay? Are you okay? My dear, are you okay? Are you okay? Trésor, are you okay? Trésor! Trésor! Ne yapacağım? Arkadaşlar, siz burada mısınız? Ne yapacağım? Trésor, ne yapacağım? Ne yapacağım? Trésor, Trésor'cum ne yapacağım? Trésor, iyi misin? Trésor, Trésor, iyiyim ya. Sana şaka yaptım. Canım, sana şaka yaptım. Kötü bir şey, kötü bir şey yaptım. Oh my God. Oh my God, oh my God. What happened? What happened? Arkadaşlar, bebek uyuyor. Bebek uyuyor. Şu anda evde yalnızım. Ne yapacağım? Ambulans mı çağırayım? Ambulans mı? Canım, sana şaka yaptım. Canım, canım benim. Canım, canım. Sana şaka yaptım ama. Canım, canım. Oh my God. Ay ne yapacağım? Ay başım ağrıyor.
Ay başım ağrıyor. Oh my gosh. My God, my God. Oh my God. Sana ne yaptım? Şaka yapıyorum ama şaka. Ay başım ağrıyor arkadaşlar. Evde yalnızım. Ne yapayım? Ambulans arayayım mı? Evet, ambulans arayacağım. Ay, ayakta duramıyorum. Ay, ne yaptım? Ne yaptım? Allah'ım ya. Oh my God. Oh my God, what happened? What happened? What happened? What happened? My dear, are you okay? Are you okay? Yee, arkadaşlar. Ne yapayım? Ambulans çağıracağım. Hemen telefonumu arıyorum. Ambulans çağırıyorum. Ambulans çağırıyorum. Ay arkadaşlar. Allah'ım ya. Size ne yaptın? Kardeşine ne yaptın? Ne yaptın? Ambulans çağırıyorum arkadaşlar. Ambulans. Ambulans çağırayım mı? Yoksa eşim çağırayım mı? Trésor! Trésor! İyi misin canım?
Abla. Abla arama.
Bana şaka mı yaptın?
Evet. Evet.
Allah'ım ya.
Bu ketçap değil mi?
Allah'ım ya.
And his name is John C.
Abla.
Bana yapma böyle bir şey.
İntikam. Ne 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 ne.
Çok korktum ama.
Abla aradın mı? Beni seviyor musun abla? Ya.
Bana böyle bir şey yapma canım ya. Bana böyle bir şey yapma.
Yani beni seviyorsun değil mi abla? Abla.
Yok yok.
Abla beni seviyorsun. Ama bana hiç söylemedin ki.
Ama böyle bir şey yapmadın, çok çok korktum ama.
Ya abla. Bu ketçap biliyordum. Instagram'da gördüm bu şakayı.
Arkadaşlar Instagram'da görmüş. Instagram'da görmüş. O zaman
Çok iyiydi. Abla aradın mı?
neden bana bayılma şakası yaptı, neden?
Evet, çünkü bana bak geçenki gibi bana çok şaka yaptın, su döktün. <laughs> Hatırladın mı? <laughs> Yani sen beni seviyorsun değil mi abla? <laughs> Ben bilmiyordum.
Canım gel. Gel, çok korktum ama canım seni çok seviyorum.
<laughs> Bilmiyordum abla gerçekten.
Çok korktum ama. Çok korktum ya.
Bu ketçap.
Az kaldı ambulans arayacaktım ama.
Hı-hı.
Arkadaşlar neyse, gördünüz mü? Gördünüz mü arkadaşlar?
Hmm. Ay.
Çok korktum ama. Çok korktum. Toplayamıyorum kendimi.
Abla ben gidiyorum.
Tamam, bu videoyu şimdiden kapatıyorum arkadaşlar. Kendimi toplamaya çalışacağım. Toplayamıyorum kendimi. Çünkü çok korktum arkadaşlar.
Bebek uyuyor. Eşim evde yok. Yani ona kötü bir şey yani olsaydı yani ölecektim yani. Uf canım kardeşim uf. Ha, hemen kamerayı alıyorum. Köşede. Arkadaşlar bana yaptığını gördünüz mü? Çok korktum ya. Hadi ya. Dayanamadım yani. Uf. Kendimi toplayamıyorum kendimi arkadaşlar. Yani çok korktum yani. Yani konuşamıyorum. Arkadaşlar ne yapacağız? Şimdiden bir videoyu kapatacağım, tamam mı? Şaka yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bırakmayacağım. Yapmaya devam edeceğim. Evet arkadaşlar. Ama bugün bana yaptığını var ya, çok korktum. Ona aynısı yapmaya çalışacağım arkadaşlar, tamam mı? Evet arkadaşlar, devamlı yapmamı istiyorsanız bu videoyu like tıklamayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorum bırakmayı unutmayın. Tamam arkadaşlar. Böylece devamlı olacak arkadaşlar. Bir dahaki videoma görüşelim. Ayrıca yapmamı istediğiniz bir video varsa yorumda bırakmaya devam edebilirsiniz arkadaşlar. Challenge videosu gelecek, renk videosu gelecek, soru cevap gelecek, ne bileyim yani kışkırtma gelmeye devam edecek, vlog videosu gelmeye devam edecek, ne bileyim yani yapmamı istediğiniz bir video varsa yorumda bırakabilirsiniz. Bir dahaki videoma görüşürüm arkadaşlar. Hoşçakalın. Bye bye.